Yeni bir günden herkese merhabalar diliyorum. Yeni bir güne daha başladık. Kızlar babasıyla çıktılar benden önce. Onları arıyorum. Kahvaltıya gittiler herhalde. Onları arıyorum bakalım. Muhtemelen oradan çıkacaklar. Gittiler demek. <laughs> Beni beklemeden gittiler. Bakalım nerede yakalayacağım onları.
Ah sen de ye.
Evet.
Sen de ye.
Kaçak arkadaşları bulduk kahvaltıda. Kahvaltı yapıyorlar. Efendim, çocukları niye kaçırdınız?
Çocuklar aç aç.
Öyle mi? Ben süsleniyordum biraz. Neyse, afiyet olsun. Evet, kayıp ikizleri bulduk. Mamalarını yemişler. Gezmeye gidiyorlarmış. Fulya Hanım, nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Anne çok sıcak. Gölgeye gidelim. Funda Hanım, siz ne yapıyorsunuz? Fundik. Geri geri mi gidiyoruz?
Dur, o benim. O benim aşkım. İç bakayım nasıl içiyorsun. Ya bana vır vır etme. İçiyor musun içmiyor musun? Aferin. Tamam da yani içiyor musun içmiyor musun? Onu söyle bana.
İçim yanmış ya.
Bana
İçim yanmış ya.
Hiç güzel değil ya.
Çabuk içeyim biraz.
Hiç güzel değil aşkım ya. Benim için fark etmez baba.
İçim yanmış. Sen ne diyorsun ya baba? Çok yandı içim.
Tombik. Tombik folik. Nasıl da uyumlu ya tombik folik.
Elini sokma aşkım.
Baba olmuyor ama nasıl olacak?
Ha aferin, öyle iç bakayım, biraz önceki gibi iç.
Funda da içeride yüzüyor arkada.
Şöyle. Şşt, ah. Yapma lütfen.
Yapma diyor. <laughs> O da yapma diyor. Yapma Funda. Bak burada ben yaramazlık yapıyorum. Sen yapma. <laughs>
Oh, ciğerlerim söndü be. <laughs>
Nasıl duruyor?
Eyvah, öteki timsah da geliyor.
Eyvah dediğin gibi koşarak geliyor. Durun durun durun.
Gel bakayım buradan, buradan gel. Buradan gel bakayım. Timsah. Dişi timsahlar.
Nasıl Fulya'ya bak ya. Tamam bırak bakayım o da kendi içsin madem, ne yapalım.
Hadi yavaş yavaş.
Üzülmesin tamam.
Hadi yavaş yavaş için.
Yavaş.
Şimdi biz kokteyl tadına bakıyoruz.
Yalnız bikinisiyle uyumlu olmuş kızımın.
Kokteyli.
<laughs>
Ah!
Fulya.
Getir buraya, götür, olmaz o.
Hayır anneciğim, olmaz öyle şeyler.
O buranın aşkım, buranın. Aa, gitmez o.
Evet.
Hadi yavaş yavaş iç. Elini sokmadan, elini sokmadan. Bak bacı nasıl içiyor, görüyor musun? Bacı nasıl içiyor.
Hanımefendi işte bambaşka.
Bacı nasıl içiyorsa sen de öyle iç.
Kibar kızım benim. Anneye şarkı söylemek ister misin? Şaka gibi ya. Bu kadarına deme işte. <laughs> Abarttım Fulya.
Hey. Dökersin aşkım, dökersin. Yapma.
Tamam dans et sen. Bırak onu dans et. Güzel dans ediyorsun anneciğim. Harikasın. Harikasın Fulya. Maşallah kızıma. Günaydın Fulya. Günaydın Fulya Hanım. Gözlüğünüzü elinizde mi taşıyacaksınız? Yok anne, arada takıyorum. Çok yıpranmasın ya.
Nereye gidiyorsunuz Fulya Hanım? Yakalandınız paparazzilere gene. Fulya Hanım nereye gidiyorsunuz? Bir açıklama yapmayacak mısınız Fulya Hanım? Fulya Hanım.
Çok sıcaktı, mecbur orada oturdum.
<laughs> Keyifler yerinde mi hacı?
Oo, çok iyi keyifler yerinde. Ata bindik, tek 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 tek.
Şaka gibisiniz valla.
Ölme.
Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi geçen günkü alışverişimizde almış olduğumuz baba kız kombinini giydik. Ben de <laughs> kendime almıştım biliyorsunuz. Fulya her zamanki gibi mızmız. Hiç mutlu edemiyoruz onu. Nerede kalmıştık? Kombin, evet. Kombinimiz bu şekilde. Bakın gayet güzel oldu. Baba kızlar nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Ben hiç iyi değilim anne ya. Ben çok mızmızım ya. Biraz gezineceğiz, ondan sonra yemeğe gideceğiz.
Oh.
Püfür püfür. Oo, çok güzel.
Bay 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 bay. Oh.
Şimdi öğlen yemeğine gidiyoruz. Babası kızlarla gitti. Ben anca çıkabildim. Ondan sonra havuza gitmiştik zaten sabahleyin. Gayet güzeldi. Güzel vakit geçirdi kızlar. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Onlar gitti tabii benden önce dediğim gibi. Seviyorlar burayı ya. <laughs> Koştura koştura. Bakalım nasıl vakit geçiriyor babası.
Ah. Kızım makarna. Al. Al bir makarna daha. Kızım. Kim makarna istiyor? Nasıl çırpınıyor ya? Çırpıyor.
Evet, biraz sonra kızlara erken bir doğum günü kutlaması yapacağız. Pasta hazır, mumlar hazır. Biraz sonra kutlama yapacağız.
Başka toka var mı? Bu tokası gene.
Hadi hep beraber. Hadi hep beraber.
Hadi buyurun. Evet, doğum günü partimize hoş geldiniz. Buyurun. Şöyle.
Hep beraber üfleyelim mi?
Fulya. Evet, hep beraber üflüyoruz.
1, 2,
İyi ki doğdun Fulya, iyi ki doğdun Funda. Hadi mumları üfleyin. Hadi üfleyin mumları. Üflüyoruz Fulya.
Anam alkış.
Oo. Ne güzel üfledi babamız.
Alkış.
Ne güzel üfledi.
Ay, teşekkürler.
Bir daha üflemek ister misin Fulya? Hı?
Ha, bir daha yakayım mı?
İyi ki doğdu aşkım. Hadi bir de biz üfleyelim baba. Fundam. Ay parçam. Hadi üfle bakalım.
Hadi üfle.
Hadi üfle bakalım sen. Hadi Fulya üfle. Üf yap. Üf yap.
Aa, alkış.
Oo!
Alkış. Sen de alkışladın.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Aferin.
Ne diyordun Fulya?
Hadi gidin.
İyi ki doğdun.
Hadi gidin, tamam.
Söyle. İyi ki doğdun de. Tamam. Hadi ablayı ne yapıyorduk? Öpüyorduk. Ne yapıyorduk ablayı? Öpüyorduk.
Sen al aşkını öp, aşkını öp, aferin.
Bir tane de ben öpebilir miyim?
Oh. <laughs> Aşkıma benim. Kim var burada? Babası.
Hiçbir şey yok.
İyi ki doğdun de.
Bir daha mı?
Tamam, bir daha yapsın babası.
Hayda, iş aldık.
Hadi bir daha.
İş aldık başımızdan.
Ama gel gel gel. Tamam bir şey yok, korkma.
Yakarım Kıbrıs'ı. Yakarım Kıbrıs'ı. Üfle.
Hadi üfleyin siz bakayım.
Ay.
Aferin Fulya'ya.
Alkış.
Aferin Funda'ya.
<laughs> Tamam mısınız?
Aferin kızlarıma. Nasıl mutlu oluyor ya. Bir daha, bir daha, bir daha. Sabaha kadar mı Fulya? Tamam, bir daha üfleyelim. Tamam, bitti. Tamam, Funda üfleyecek mi? Üflemek istiyor musun? Funda da üfleyecekmiş. Üflemeyecek misin? Korktun mu? Ha, alev şey ya. Tamam hadi, tamam, bitti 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 bitti.
Oley, alkış. Alkış. Tamam. Tamam.
Bitti. Hadi pasta yiyeceğiz şimdi. Şimdi pasta yemeye geçiyoruz.
Al.
Tamam mı?
Hadi gidin koşun oynayın.
Funda'nın küçük Funda'ya çiğ Döküyoruz Fulya. Fulya evimizin pamuk şekeri değil mi? Fulya'ya da döküyoruz, Funda'ya da döküyoruz. Çok güzel bunlar Fulya. Çok çirkin oldu bu. Çok çirkin oldu. Çok çirkin oldum ya. Kimse beğenmeyecek artık beni. Yeter artık. Yukarıdan dökülüyor çiçekler. Çok güzel değil mi çiçekler? Değil mi? Yakalayalım. Hadi yakalayalım. Hoppa. Lay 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 lay. Öyle. Evet, cırcır böceği eşliğinde dans ediyoruz biz. Güzel mi Fulya? Müzik güzel değil mi kızım? Dalgaların sesi geliyor. Bir de cırcır böcekleri. Harika.
Ama yavaş yavaş içelim.
Evet arkadaşlar, aranan ikizleri bulduk. Flash flash flash. Havuz başında yakalandı ikizler. Fulya içiyordu.
Çekmesene kardeşim.
Kimsin sen ya?
Özel hayata saygı.
Kimsin sen ya? İkizlerin babası mı ikoncanların?
Evet.
Demek bu ikoncanların, ikizlerin babası sizsiniz. Nasıl gidiyor ikoncanlarla hayat?
Koncanlarla hayat çok bayat.
Çok bayat. O zaman size iyi tatiller diyorum efendim. Sağlıklı günler diliyoruz. Evet, bugün tatilde son gecemiz. Son akşam yemeğimizi yiyeceğiz kısmetse. Kızların her zamanki gibi keyfi yerinde. Babamız da gayet mutlu, çocuklarıyla vakit geçiriyor. Ben de sanırım olabildiğince dinlendim. Gayet güzel bir tatil oldu hepimiz için. Harika oldu. Güzel vakit geçiriyoruz. Zaten tatilimizin süresini uzattık her şey yolunda olunca. Biliyorsunuz Kıbrıs'tayız. Kıbrıs'a giriş çıkışlar epey denetleniyor yani. Tedbirler gayet güzel alınıyor. Onun için rahatız burada. Her şey yolunda olunca biz de uzatmaya karar verdik. Çünkü bu fırsat bir daha ele geçmez. Çocuklar biliyorsunuz sürekli evde. Evet. Hadi gidiyoruz.
Ha, cips yedim anneciğim ben. Evet ya. Bakalım son gecemiz. Başka başka neler yaşayacağız. Tamam anneciğim, ama yemeğe gidiyoruz şimdi. Muhteşem tatilimizin son günündeyiz. Üzülüyoruz. Kızlar çünkü çok güzel vakit geçirdi burada. Bu Fulya Hanım çok güzel vakit geçirdi burada. Ama gideceğiz, mecburuz. Evde zor günler bizi bekliyor pandemi sürecinden dolayı. Zaten aylardır evdeydiler. Nasıl olacak bilmiyorum. Dediğim gibi zor bir süreç bizi bekliyor. Sanırım daha da zorlaştı. Umarım en kısa sürede şu pandemiden kurtuluruz. Bütün dünya olarak. Bakalım. Dua ediyoruz. Funda dua ediyoruz. Bitsin bu pandemi. Funda Hanım, bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hadi kızlar, havuza mı gidiyoruz?
Evet anne.
Bikini güzelleri sizi. Sevdiniz mi? Hı? Evet, hadi gidiyoruz. Yüzecek miyiz çok? Yüzecek miyiz? Çok yüzeceğiz anneciğim. Evet. <laughs> Hay Allah'ım ya. Hadi hızlı hızlı koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Koşuyoruz havuza doğru. Evet. Havuz bizi bekliyor. İyi ya. Allah. Hadi anneni tutmak ister misin? Tutma, yok koşuyor. <laughs>
Ay havuza gidecek.
Hadi koşun havuza. Havuza koşun.
Tıkıl tıkıl tıkıl.
Seninle gurur duyuyorum Funda. Gurur duyuyorum kızım. Maşallah.
Ben daha fazla oynasın dedim. Alabilir miyim dedi. Oynadı oynadı. Sonra da başladı ağlasın.
Olabilir. Gel simitlerini sayılara söyle toplayın.
Ne?
Kolluklarınızı alın, getirin buraya.
Öyle bir yandım ki. Evet, burada güzel bir tatil geçirdik. Harikaydı her şey, kızlar çok eğlendi. Düşündüğümüzden güzel geçti. Sebebi ise otel çalışanları, personeli harikaydı. Görmüş olduğunuz gibi kızlarımın biricik bir ablası oldu burada da. Güzel ablamız bizimle çok fazla ilgilendi o da herkes gibi. Ama güzel ablamızın yeri çok önemli bizim için. Değil mi Fulya? Değil mi Fulya? Fulya ayrılmak istemiyor güzel ablasından. Acaba burada mı bıraksak diye düşünüyoruz. Her şey yolunda burada. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Değil mi Funda? Ben de çok seviyorum güzel ablam anne. Diyoruz ve görüşmek üzere diyoruz. Evet. Evet, Kıbrıs tatilimizin sonuna geldik. Havaalanında başlamıştı yolculuğumuz bu şekilde. Havaalanında sonlandırıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.